Bizim buradaki öğrencilerimiz, hocalarımız bir kulübümüz vardı. Okulumuzda Liderlik Kulübü vardı. Liderlik Kulübü başkanımızı, öğrencilerimizi ve rehber hocamızı buraya getirerek sizi hem okulumuza davet etmek hem de 2013 yılı siyasi anlamda lideri olarak seçtiğimizi ilan etmek adına biz size bir plaket sunacağımızı bildirmek niyetiyle geldik. Bizi bu yönüyle kabul görürse, sizin de vakitleriniz müsait olursa biz bu daveti seve seve sizinle paylaşmak diliyoruz. Bizim okulumuza gösterilen belediyemizin de altını çizmemiz gereken hususları var. Ben bu okulda 13 yıldır görev yapıyorum. Geçmiş süre zarfında belediyemizden katkımız çok çok büyük. Hele son birkaç sene içerisinde de daha önceden de birlikteliğimiz olmuştu bu yönüyle. Katkınız hem toplumsal anlamda hem de okulumuz değerlendirmesinde büyük hizmetleriniz oldu. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Öğrencilerimizi bu yönüyle hem şehadet etmeleri anlamında hem de durumu yerinde tespiti anlamında bunları burada, sizi de orada görmenin huzuru ve mutluluğu içerisinde biz ağırlamaktan onur duyacağımızı bildiriyor.
Lise yıllarında, üniversite yıllarında bu tür çalışmaların içerisinde bulunan gençler hayata daha kolay tutunuyorlar. Çünkü onlar kendilerinin dışında bir hayat olduğunu biliyorlar. Bunu başkalarıyla paylaşmak zorunda olduğunu biliyorlar ve bu hayatın zorluklarıyla beraber kolaylıklarının olduğunu, sevinçleriyle, mutluluklarıyla beraber hüzünlerinin, zorluklarının olduğunu biliyorlar. Bunları burada yaşaya yaşaya öğrendikleri için de yaşların ilerleyen kısımlarında hayata tutunmaları çok daha kolay oluyor. Bu tür faaliyetlerin gençlere böyle özel bir katkısı var. Ben de hayatımda bunu bizzat yaşamış insanlardan birisiyim. Liderlikle ilgili konuya gelince yani onu inşallah oraya geldiğimizde daha uzun uzun konuşuruz.
Evet.
Allah'ın diğer varlıklardan farklı olarak insana bahşettiği şey akıldır. Aklınızı ne kadar iyi kullanabilirseniz hayatı o kadar önde yaşıyorsunuz. İçinizdeki cevheri asıl olan ortaya çıkarmaktır. Bu cevher de her insanda var. Birisi bunu iyi kullanıyor, birisi çok iyi kullanıyor, bir kısmı da kullanamıyor.
Evet.
Aradaki fark bundan ibarettir. Yoksa şeye inanmam ben. İnşallah yine orada uzun uzun konuşuruz. İçinizdeki İçinizdeki devi uyandırın.
Evet.
Kimsenin içinde dev falan yoktur. <laughs> Herkesin içinde Allah'ın vermiş olduğu cevher var. O cevheri en iyi şekilde işleyip onu ortaya çıkarmaktır temel mesele. Ki inşallah sizler de onu yapıyorsunuz, onu yaptırmaya gençlerimize çalışıyorsunuz. Biz de geldiğimizde inşallah size bunları tavsiye ederiz, bunları paylaşırız, bunları konuşuruz sizinle orada.